Soruları soruları çözmeye başlıyorum. Hatırlayalım bakalım. Mustafa Kemal birinci Dünya Savaşı'nda kazandığı zaferler sonucu halk arasında Anafartalar Komutanı olarak tanımladığı cephe aşağıdakilerden hangisidir? İlk önce, ilk önce bir bu cepheleri bilelim. Bir, Çanakkale cephesi.
İki Suriye.
Evet. Konuşmak yok. İkincisi Suriye değil. Hemen hatırlayın, burası farklı bir cepheydi. Bunlar e, neydi? Burada Kafkas cephesi vardı. Başka da cephemiz yok. iki ve üçte herhangi bir cephe yok. Onlar Kurtuluş Savaşı'nda var olan cepheler olacaktır. Şimdi Anafartalar Komutanı hatırlayın. Anafartalar kahramanı diyorduk. Anafartalar kahramanı. Anafarta kahramanı biz nerede demiştik? Unutmayın. Hatırlayın, filmini de izlemiştik. Hatırlayın, filmini izlemiştik. Çanakkale.
Çanakkale.
Aynen öyle. Çanakkale Savaşı'nda biz Anafartalar kahramanı diyorduk ve haritada işaretli olan bir numaralı yer Çanakkale olduğu için
A şıkkı.
cevap A şıkkı. Soruları okurken hangisinin nereden geldiğini unutmayalım. O zaman hatırlayın. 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 Cephesi, Kafkas cephesinde Sarıkamış olayı vardı. Sarıkamış olayında ne olmuştu? doksan bin askerimiz ne olmuştu? Donarak şehit olmuştu.
Öğretmen ne yapmış? Demiş ki değerli velilerimiz ders esnasında lütfen çocuklarınızı
Lebne. Şevata.
Bu sesi kim açtı? Kim sesini açtı?
bırakınız.
Hira. Hira'dan geliyor.
Ses, sizin de açık ona bakarsan. Dinle şimdi. Geçiyorum ikinci soruya. Mustafa Kemal Trablusgarp Savaşı'nda hangi ülkeyle savaşmıştır? Hatırlayalım hemen.
Hocam ben yapabilir miyim?
Hayır. O zaman ismini söylediğim kişiler çözsün, yanlış cevapladıklarını biz çözelim. Berat.
Öğretmenim.
Evet.
Eee Trasburkap. Hocam bunu çok hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyorum ya değil. Notlarını çıkar, notlarına bak.
Notlarım bir dakika bir dakika. Hocam.
Öğretmenim bu kitaplar bizde var mı?
Eda. Eda diyorum. Ada, söz hakkı verdiğimi hatırlamıyorum. Sen, sana söz hakkı verdiğimde söylersin bunu. Evet Berat.
Hocam bir dakika bakıyorum.
Bir dakika başladı. Cevap vermezsen söz hakkı geçiyor.
Hocam kopya ama bazıları kopyaya da bakıyor.
Ben dedim zaten şeye baksın.
Kitaba bakabiliyor muyuz?
Berat, söz hakkın bitti. Sıra
Hemen bakayım.
Tüh ya.
söz hakkın bitti.
Ben de.
Söz hakkın bitti. Sıra kimde? Sıra kimde bakıyorum.
Ben de.
Bende diyene hiçbir zaman sıra gelmeyecek. Özgü Melek Üskan.
Ha öğretmenim. Ee,
Özgü Melek Üskan.
tamam öğretmenim.
Güzel. Çalışmayanlar nasıl olsa ortaya çıktı. Berat bir, Özgü iki. Özgü söz hakkı geçti. Gökay Tuna Kılıç.
Evet öğretmenim. Ee, öğretmenim B şıkkı İtalyanlar.
Aferin Gökay. Aferin.
Çünkü öğretmenim zaten ben bir, bir gün annemle
Öğretmenim,
Bir söz hakkı vermedim kızım.
araştırmıştım.
İtalya değil mi?
Kızım sana söz hakkı vermedim değil mi?
Tamam, doğru.
Kapat.
Yok, ıı, burada çok görünmedi de öğretmenim, o yüzden dedim.
Kapat.
Çünkü kayıt sesi geliyor.
Kapat. Özgü Melek kapat. Gökay, açıklamanı yap şimdi.
Benim e, biz çünkü annemle bir gün araştırmıştık Trablusgarp Savaşı'nı.
Aynen öyle. Şimdi Trablusgarp Savaşı'nı bir hatırlayalım. Trablusgarp Savaşı. Hatırla. Biz Trablusgarp Savaşı için Trablusgarp Savaşı için ne demiştik? bin dokuz yüz on bir yılında İtalya nereye saldırdı? Trablusgarp'a saldırdı. Trablusgarp o zaman kimin elindeydi? Osmanlı Devleti'nin elindeydi. Hatırlayın, biz buraya ne ordu gönderebiliyorduk ne de donanmamız vardı gidebiliyorduk. Biz buraya gönüllü subaylar eşliğinde gitmiştik değil mi?
Evet.
Gökay. Gökay sesini aç.
Evet öğretmenim.
Hatta gönüllü subaylar eşliğinde gitmiştik. Hatta Mustafa Kemal kendini nasıl tanıtmıştı onlara?
Ee, öğretmenim şey kimlik değiştirerek.
İşte hangi kimliği yapmıştı?
Gazeteci.
Gazeteci ismi neydi peki? Bunu da söyle bakalım.
Ee, öğretmenim ismini unuttum ya.
Baş harfini yazdım.
Ee, öğretmenim Şerif'ti de.
Gazeteci Şerif Bey olarak kendini tanıtmıştı değil mi Mustafa Kemal?
Evet öğretmenim.
Peki Trablusgarp Savaşı'nda bilmemiz gereken bir. İtalya ile savaştık. Gönüllü subaylar gitmişti. Mustafa Kemal'in ismi gazeteci Şerif Bey'di. Hatırla. Trablusgarp Savaşı'nda ilk kez ne kullanılmıştı? Hatırlayın. İlk kez uçak kullanılmıştı değil mi?
Hı hı.
Onu da söylemiştik. Başka ne vardı? Bir de Mustafa Kemal'in ilk savaşı
Öğretmenim. Anne bir kulaklık getirsene başka.
değil mi?
Evet öğretmenim.
Şimdi o zaman Trablusgarp hakkında bilmemiz gerekenler. Maviyle çiziyorum hemen. Tekrar. Trablusgarp Savaşı denilince
Öğretmenim sesim gelmiyor da.
Trablusgarp Savaşı denilince aklımıza neler gelmesi lazım? bir. İtalya ile savaştık. iki. Mustafa Kemal hangi isimle gitmişti? Gazeteci Şerif Bey. üç. İlk kez uçak kullanıldı. dört neydi? Mustafa Kemal'in Kemal'in ilk savaşı.
Öğretmenim, ilk kez uçak kullanıldığında dünyada mı ilk kez uçak kullanıldı?
İlk kez bir dünyada değil, ilk kez bir savaşta uçak kullanıldı.
He.
Heh. Tamam mı? O zaman Trablusgarp Savaşı kimlerle yaptık? İtalya ile. Bizim ne donanmamız gidebiliyordu, ne ordumuz gidebiliyordu. Biz gönüllü askerlerimizi gönderiyorduk. Mesela bunların başında gelen Mustafa Kemal neyle gitmiş? Gazeteci Şerif Bey adıyla gitmiş. İlk kez uçak kullanılmış ve Mustafa Kemal'in ilk savaşıdır değil mi?
Devam ediyorum. Bu soruyu kim çözsün? Bu soruyu bize Elif Naz Tokay.
Ya.
Ya sesini açık.
Öğretmenim bunu ben çözerim.
Özgü Melek sesini açık kapat. Nisa sesini açık kapat. Elif Naz çözmeye başlayabilirsin. Elif Naz.
Öğretmenim.
Tuğba sesini kapatır mısın? Evet Elif Naz, çözebilecek misin bu soruyu?
Derse Baver gelmiş.
Öğretmenim ben e, bazen karıştırıyorum ama A şıkkı değil. Çünkü Almanlar Osmanlı Devleti'nin e, yanında şey yapmıştı, savaşmıştı.
Çok güzel. A şıkkı değil. Hatırla, Doğu cephesinde biz bir devletle savaşıyorduk. Hatta orada bir devlet kurulmasını istiyorduk ya, biz istemiyorduk. O hangi devletti Doğu'da?
Ermeniler olabilir.
Değil mi? Doğu cephesi Ermeniler. Güzel. Burası Ermeni. Hatta ben bunu Fatih kalemle yazayım daha güzel olsun. Peki. Hatırla. Batı cephesinde sürekli İngilizler bir devleti destekliyordu. Biz diyorduk hani İngilizler hep bunları desteklemiş. Batı'da mesela kimlerle çok savaştık?
Fransızlar.
Batı'da. Mesela Ege, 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 Ege'nin hemen yan tarafında komşu olan bir ülke vardı bizimle.
Yunanistan, Yunanlar.
Batı cephesinde kimlerleymişiz demek ki? Yunanistan, Yunanlılar. Kaldı Güney cephesi. Güney cephesinde
Fransızlar.
Fransızlar. Güzel.
Yani D şıkkı.
Gökay.
Evet öğretmenim.
Cevap C şıkkı mı oldu?
D, D dedi.
Yok. Baştan aşağı geldiğimizde Yunanlar, Fransızlar
He, doğru.
Cevap C şıkkı oldu. Niye diyorsun D şıkkı?
Öğretmenim o sıraya göre yapmamışım da.
Ne, sıraya göre yapman lazım. Hemen hatırlayalım. Şöyle bir burası bizim Türkiye haritası olsun demiştik. Hatırlayın. Batı'da kimlerle savaşmışız? Yunanlılar. Güneyde kimle savaşmışız? Fransızlar. Doğuda kimlerle savaşmışız? Ermeniler.
Öğretmenim İç Anadolu'ya yakın bölgelerde İtalyanlarla.
Aynen öyle. Onları birazdan zaten sorular eşliğinde devam edeceğiz. Hatırlayalım bakalım. Devam ediyoruz. Mustafa Kemal, bu soruyu Mustafa Kemal'in arkadaşı olan Tuğba okuyor çözsün.
Öğretmenim ilk önce e, çözmeden önce bir şey söyleyebilir miyim?
Yok. Soruyu çöz sonra söyle.
Tamam. Mustafa Kemal Amasya ve Havza genelgelerini yayınlara, ya- yayınlayarak ülkemiz içinde bulunduğu durumu halka anlattı. Mustafa Kemal bu genelgede halktan ne yapmasını istedi? A. İşgaller ko- karşı koymalı, koymamalarını. B. Mücadele etmek için etmek yerine teslim olmalarını. C. Mitingler düzenleyip mücadele etmelerini. D. Si- silahlarını işgal kuvvetlerine vermelerini. C öğretmenim.
Evet.
C şıkkı öğretmenim.
C şıkkı. Çok güzel. Hatırlayın. on altı Mart bin dokuz yüz on dokuz Mustafa Kemal ve arkadaşlar Bandırma vapuruna bindi. bindi. Nereye gittiler? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a vardılar ve Samsun'daki durumu görünce ne yaptılar? Hemen Havza'ya geçip Havza genelgesini yayınladılar. Havza'dan sonra da nereye geçtiler? Amasya'ya geçtiler. Hatırlayın, biz burada ne demiştik? Tek bir şey yapmak istiyordu. Mitingler düzenleyip mitingler düzenleyip halkı bilinçlendirmek istiyorduk değil mi?
Evet.
Devam ediyoruz. Güzel Tuğba. Tebrik ediyorum.
Öğretmenim şey bir de söyleyeceğimi söyleyebilir miyim?
Evet.
Ee, öğretmenim ben hani Atatürk'ün romanını okuyordum ya.
Ha?
Pardon. Notunu okuyordum. Orada Cafer Tayyar Bey diye biri de varmış.
Evet, Cafer-i Tayyar diye bir insan var. Doğrudur. Kurtuluş Savaşı'nda.
Aynen. Onu söylemek istedim de size.
Var. Yok var. Ben onu biliyorum. Neyse. Devam ediyoruz. Emir Gündüz.
Evet öğretmenim.
Hele bu beşinci soruyu sen çöz bakalım.
Tamam öğretmenim. Osmanlı Devleti aşağıdakilerden hangisi bu antlaşmanın sonucunda gerçekleşmemiştir? Osmanlı Devleti otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara verildi. Öğretmenim bir geçelim.
Bu kal-
İtilaf devletleri işgallere başladı. Evet başladı. Böyle her tarafı sarmaya başladı. Ordularımız terhis edilip silahlarına el koyuldu. Evet koyuldu. Liman ve demir yollarımız İtilaf devletleri denetimine verildi. Ben e, yani böyle deftere yazdığıma göre ve siz dinlediğime göre bunu hiç görmedim yani.
Tamam.
Yani ben A şıkkı Trablusgarp ve Bingazi İtalyanlara verildi. Bu doğru. Ona inanıyorum. Çünkü onlara verildi.
Doğrudur ama tarihe dikkat et Emir. Tarihe dikkat et bir.
He. Öğretmenim şimdi bin dokuz yüz on sekizde ateşkes gerçekleşmemiştir. Evet öğretmenim A şıkkı çünkü o önceden verilmiş.
Değil mi?
Önceden
Hatırlayın, Trablusgarp ve Binyazı İtalyalara verildi. Bu bin dokuz yüz
dokuz yüz on birden başlayıp on ikide bitti.
on iki Uşi Antlaşması vardı. Hatırladınız mı şimdi?
Evet öğretmenim deftere yazmıştık. Gösterebilir miyim?
Tabii ki. Uşi Antlaşması'yla Trablusgarp kimlere verilmişti?
Öğretmenim zaten
İtalyanlara verilmişti. Hatırlayın. Burada ne demiş? Uşi bin dokuz yüz on iki yılındayken bu bin dokuz yüz on sekiz. Bu çok eskiden yapılmış bir antlaşma oluyor. Değil mi?
evet.
Öğretmenim bakın burada. Neredeydi o? Uşak.
Tamam mısınız? Devam edeyim mi?
De- devam edin.
Evet öğretmenim. Zaten öğretmenim Mondros Ateşkes Antlaşması çok şey oldu.
A şıkkı diyorum ben.
Kötü.
Ben size şunu söylüyorum. Bak size yazdıklarımı lütfen lütfen her hafta velilerinize de mesaj atın. Her hafta tekrar edin. O size attıklarım çok önemli. Devam ediyorum. Evet. Altıncı soruyu kim çözsün? Muhammed çözsün. Muhammed.
Milli metindeki anlatılan komutanımız aşağıdakilerden hangisidir? Milli mücadelenin önemli komutanları arasındadır. Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde başarıyla görev yaptıktan sonra Doğu Cephesi Komutanlığı'na atanmıştır. Öğretmenim B şıkkı.
Değil mi? Doğu cephesi denilince aklımıza tek bir isim geliyor. Kazım Karabekir.
Aferin Emir. Ee, Muhammed Emin. Ve bunu da kim çözsün? Bunu da kim çözsün? Bunu kim çözsün? Özgü Melek'e söyledik, Tuğba'ya söyledik. Hiranur sen burada mısın? Yok. Ayşe. Ayşe.
Ankara Hükümet unsurları
Bir daha Ayşe, sakin ol, sakin ol, bir daha oku.
anarları Ankara Hükümeti'nin unsurları
Uluslararası.
uluslararası alanlarında kazandığı ilk siyasi zafer olarak tarihe geçen antlaşma hangi aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Mondr Mondros Ateşkes Antlaşması, B şıkkı Mudanya Ateşkes Antlaşması, C şıkkı Uşi Antlaşması, D şıkkı Gümrük Antlaşması. A şıkkı Mondros Ateşkes Anlaş Antlaşması.
Yanlış cevap. Niye yanlış cevap? Hatırla, Mondros Ateşkes Antlaşması Ankara hükümetinin değil, Osmanlı'nın imzaladığı antlaşmadır.
Öğretmenim ben yapabilir miyim?
Öğretmenim ben söyleyebilir miyim?
Ben yapabilir
Ben size sesinizi açın dedim mi? Nisa kapatır mısın? Evet. Ne dedik? Osmanlı Devleti ile Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı Devleti. Uşi Antlaşması Osmanlı Devleti yapmış. Geriye kaldı. Ya Mudanya'dır ya Gümrü'dür. Mudanya hangi Zafer Bayramı otuz Ağustos'ta yaptı değil mi? Zafer Bayramı'ndan sonra ama Gümrü ilk doğuda imzalanan ilk antlaşmadır.
Öğretmenim çünkü Mudanya'da Zafer Bayramı'ndan sonra dediğiniz gibi ama Gümrü Antlaşması ilk antlaşmadır.
Evet. Aynen Gümrü Antlaşması ilk antlaşmadır. Mudanya Ateşkes Antlaşması Kurtuluş Savaşı'ndan sonra imzalanan antlaşmadır. Şimdi anladık mı Ayşe?
Anladım.
Tamam mı? Bunları lütfen ben bu videoları birazdan yüklemeye başlarım. Tek tek izlemeye çalışın bunları, tamam mı?
Hocam nereye yükleyeceksiniz?
yüzde doksan YouTube'a yüklerim.
Öğretmenim, öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Hocam biz senin YouTube kanalınızı bilmiyoruz ki.
Ben YouTube kanalı, yeni bir tane YouTube kanalı açacağım, oraya yüklerim.
Söyler ki öğretmenim.
Başlıyorum.
Benim, benim kanalımdan yükleyelim bari.
Ben abone olmayacağım.
Sekizinci soru. Mustafa Kemal sekizinci soruyla beraber kimi çözsün, kimi çözsün, kimi çözsün bu soruyu. Şimdi Tuğba'ya söyledik, Özgü Melek'e söyledik. Nisa sen çok konuştuğun için sana söz hakkı yok. Hiranur'dan ses bile yok. Gökay cevapladı, Emir Gündüz cevapladı. Elanur'un sesi hiç gelmiyor. Elif Naz cevapladı. Emir Tuğra Erik.
Evet hocam.
Başla sekizinci soru.
on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan hareket eden Mustafa Kemal'in gittiği şehirler hangi seçenekte verilmiştir? Öğretmenim ilk önce en son Sivas Kongresi'ni yayınlamıştı.
Hı hı.
Yani Sivas olacak C. Öğretmenim çünkü on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ilk önce Samsun'a çıkıyor.
Doğru cevap.
Ama öğretmenim orada on beş Mayıs diyor.
on beş Mayıs, biz hatırlarsan on beş bunu yanlış yazmış aslında. on altı Mayıs'tır. on altı Mayıs'ta ne yaptık?
He.
on İstanbul'da hareket ettik. Hatırla.
He tamam.
Hatırla. İstanbul'dan yola çıktık. Neyle? Bandırmayla. İlk önce nereye vardık? Samsun'a.
Samsun.
Samsun'dan
Sonra yirmi iki Haziran'da Amasya'ya, yirmi üç Temmuz'da Erzurum'a, yedi, dört ile yedi Eylül'de Sivas'a.
Amasya. Çok güzel. dört yedi Eylül Sivas. O zaman cevap C şıkkı.
C.
Emir. Kendine bir makas al.
Efendim?
Kendine bir makas al. Sevdim seni.
Öğretmenim ben de dersteyim. Beni hiç kaldırmadınız.
Çünkü sanki sen çok konuşuyorsun Nisa. Ondan olabilir mi? Ada.
Evet öğretmenim.
Sıra sende.
<coughs> Tamam öğretmenim.
Nisa hazırlan. Sonra soru sende.
<clears throat>
Dikkat et.
Mondros Ateşkes Antlaş Antlaşması'ndan sonra Güney illerimizde İngiliz ve Fransızlar tarafından işgaller başlatılmıştır. İşgallerde Türk halkı ku Kuvayi Kuvayi kuvvetleri ile karşı koymuşlardır. Aşağıdakilerden aşağıdaki illerden hangisi İngiliz ve Fransızlar tarafından işgal edilen ülkelerimizden biri değildir?
Antalya diyorum ben.
Değil mi? Antalya.
Evet, değil.
Hatırla, hatırla.
Maraş'ı işgal etmişlerdi, Urfa'yı ve Antep'i de. Hatta or, o üç şehrimiz, şehrimizde e, kahramanlarımız da vardı.
Aynen, Urfa'da mesela Ali Saip vardı değil mi?
Evet, sonra Maraş'ta
Şahin Bey vardı.
evet.
Maraş'ta Sütçü İmam vardı.
Sütçü İmam.
Değil mi?
Evet, Sütçü İmam.
Doğru cevap. Güzel ada. Ada güzel. Tebrik ettim. Nisa sende.
Teşekkürler öğretmenim.
Hadi Nisa sende.
Öğretmenim bakıyorum bir dakika.
Öğretmenim Nisa.
Ankara. Öğretmenim D şıkkı. Öğretmenim
Aha.
D şıkkı.
D şıkkı Ankara doğru cevaptır. Hatırlayın.
Öğretmenim. Yusuf öğretmen giriş yapabilirsiniz demiş.
Yani son bu soruyu çözüp zaten bitiriyorum. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara, e, Fransızlarla yapılan Ankara Antlaşması ile Güney Cephesi zaten sona ermiştir. Cevap Diyarbakır ve ders bitmek üzere ve bitmiştir. Hemen Yusuf Hoca'nın dersine katılıyorsunuz. Tamam mıdır?
Tamam öğretmenim.
Bugün başka dersimiz
Son derste görüşürüz.
Son derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın.